Ve sayın seyirciler, Fethullah Gülen tam 11 yıldır Amerika'da yaşıyor. Gülen yaşadığı çiftliğin kapılarını ilk kez açtı. Sebebi ise bir FBI danışmanının dünyanın en tehlikeli İslamcısı başlıklı yazısıydı.
Dünyanın en tehlikeli İslamcısı aramızda haberine karşı 11 yıl sonra ilk kez kapılarını açtı.
Sana gibi silahlı
İşte Fethullah Gülen'in Amerika'daki çiftliği. 28 Şubat sürecinin en çok konuşulan isimlerinden biriydi. Hakkında dava açıldı. O da 1999 yılında Türkiye'den ayrıldı, Amerika'ya yerleşti.
Hey gidi günler! Tam yaşanacak günlermiş.
11 yıl boyunca nerede yaşadığı, ne yaptığı hep merak edildi. Ta ki Amerikan İç İstihbarat Servisi FBI'ye danışmanlık yapan üniversite öğretim görevlisi Paul Williams'ın kaleme aldığı makaleye kadar.
Dünyanın en tehlikeli İslamcısını Afganistan'da, Pakistan'da, Sudan'da ya da Somali'de aramayın. Yanı başımızda 30 milyar dolarlık servetiyle dünya genelinde bir halifelik kurmak için çalışıyor. Çiftlikte Kalaşnikovlarla silahlı eğitim yapılıyor.
İşte bu satırların ardından Pensilvanya'daki çiftliğin kapıları yerel bir gazeteye açıldı. Çiftlik 10 dönümlük bir araziye kurulu. Adı Altın Jenerasyon İbadet ve Dinlenme Merkezi. Spor tesisleri, gölet ve konuk evleri var.
Gidiş keyfiyetini sizin belirlemeniz lazım.
Çiftlikte yaklaşık 100 kişi yaşıyor. Kadınların tamamı türbanlı. Sık sık da Türkiye'den misafir ağırlıyor.
Böyle bir darbe yiyeyim diye yani orada insan sarsılmadım, bende bir ihtizaz meydana gelmedi diyemez.
Gazetenin haberine göre 68 yaşındaki Gülen'in sağlık durumu iyi değil. Akciğerleri su toplamaya başladı. Bu yüzden de dışarı çıkmıyor, dinleniyor.
Hey gidi günler! Tam yaşanacak günlermiş.
Ne okul